Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Mersin Belediyesi'nin kurmuş olduğu bir çiçekçideyiz. Hemen fiyatları ile birlikte bitkileri göstermeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle zeytinler var. Bunların fiyatını sormayacağım bu arada. Buraları hızlıca geçeceğim. Çiçekleri göstermek istiyorum hemen. Limon sanırım bu da. Bu arada kameram donuyor ya niyeyse. Anlamadım. Yıldız çiçekleri sanırım bu da. Güzel bitki. Çilekler var. Şöyle göstereyim, fiyatlarını bilmiyorum yalnız. Domatesler var. Köy domatesiymiş. Biberler. Fide arkadaşlar bunlar. Fideler büyük ihtimalle 2 ila 4 TL civarıdır. Tabii bilmiyorum. Şurada limonları görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı güzel kendileri. Hemen bitkileri göstermeye başlayalım. Burada petunyalar var. Maşallah. Sardunyalar arkadaşlar bunlar da. Bayağı sağlıklılar. Burada sinirelya bitkileri var. 50 lira. Sordum videoya geçmeden önce. 50 TL bunlar. Yol kenarındayız arkadaşlar. Bu yüzden maalesef ses geliyor olabilir araçların. Şöyle maşallah. Bayağı güzeller. 50 lira. <clears throat> Minyatür güller var arkadaşlar saksıda. Bayağı fazla köklü. Bayağı iyiler. 100 liraymış bunlar da. 100 TL. Bunlar da Bodrum konuşamadım. Bodrum papatyaları arkadaşlar. Şöyle göstereyim maşallah. Bunların fiyatları ne kadar?
50 TL.
50 liraymış arkadaşlar bunlar da. Bunlar ne kadar?
Bunlar gardenya 100 TL.
100. Gardenyalar 100 lira arkadaşlar. Sardunyalar ne kadar?
Onlar 40 TL.
40. Geçebilir miyim içeri?
Geçin.
Sağ olun.
Karanfiller 40 TL.
Şöyle sardunyalar arkadaşlar. 40 lira. Maşallah.
Merhaba.
Gelmesin dedi mi kadın? Gelmesin dedi mi?
Orkideler ne kadar? Şöyle orkideler var arkadaşlar.
Soru sordum, sakin ol.
Ya gerek yoktu dedi, çağırmayın dedi.
Orkide ne kadar abla?
300 lira.
300.
Dedi. Dedi.
Şöyle göstereyim.
Yalan mı?
Şöyle karanfiller de var arkadaşlar. 40 lira. Şöyle maşallah.
Verir misin?
Bana ne?
Bunlar ne kadar?
Onlar 250 TL.
250 liraymış arkadaşlar. Şöyle karışık bitkiler.
Küçükler 150.
Küçükler de 150 liraymış.
Verir misin?
Burada sukulentler var arkadaşlar şöyle. Maşallah. Şu afra mesela. Şu para bitkisi. Bunlar 20 liraymış. Az önce sormuştum. Subulat arkadaşlar bu da. Güzel bitkiler var. 20 liraya alabilirsiniz. Şurada dikenler taçları var. Şöyle göstereyim. Güzel formları var dikenler taçlarının. O şu iyiymiş. Dur çıkmıyor. Heh. Şöyle bakın. 50 TL'ymiş arkadaşlar bunlar. Burada yaprak güzelleri var. Farklı cinsler. Bunlar da güzel. Çingene şalvarları. Bu ne? Sanırım şey, dur adını unuttum. Açelya arkadaşlar bu da. Bu da maşallah bayağı güzel. Bodrum papatyaları aynı şekilde. Bak bunu bilmiyorum. Bu neyse artık. Yine minyatür güller var. Petunyalar var. Askılı saksıda. Şöyle maşallah siyah çiçekli. Bayağı güzel kendisi. Ceylan gözü var burada. Şöyle göstereyim. Maşallah bu da bayağı güzel. Sinirella bitkileri var arkadaşlar. Sinirella. Cinderella diğer adıyla. Sardunya arkadaşlar yine aynı şekilde. Büyük ihtimalle fiyatları aynıdır. Şu sanırım papatya ya. Emin değilim ama. Kalanşolar var. Buralarda istediğiniz birçok bitkiyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Çiçekli bitkileri özellikle.
Abla şu ne?
O papatya.
Ne kadar?
30 lira.
30 liraymış arkadaşlar. Kalanşolar ne kadar?
50 lira.
50 TL'ymiş kalanşolar. Şu beyaz güzelmiş ama ha. Sarı da güzel. Sonra ortanca var arkadaşlar. Neşe Çiçek Evi adı buranın. Onun dışında görebildiğim pek bir şey yok. Çuha var. Yine petunyalar var. Bu şekilde arkadaşlar. Ve devam edelim. Çuha çiçekleri var arkadaşlar burada. Karanfiller var. <gasps> Çok güzeller yalnız he. Şuna bakın maşallah. Allah. Bu ne bilmiyorum. Şakayık sanırım bu da.
Yok o şey resimci.
Şöyle göstereyim. Maşallah bu da çok güzel. Sardunyaların güzelliğine bakın maşallah maşallah. Balkon çiçeklerini gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar şakayık. Şöyle. Ceylan gözleri var. Maşallah çok güzeller, şuna bakın. Bu arada kameram donuyor niyeyse ya. Nedenini anlamadım. Fesleğenler var arkadaşlar, 30 TL'ymiş. Şöyle fesleğenler. Yeni Gine çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle. Wow. Allah yeni gineler ne kadar?
35 lira.
35 TL arkadaşlar. Çok uygun bence. Gelip alabilirsiniz Mersin halkı. Burada çanta çiçeği var. Şöyle göstereyim. Bu da bayağı sağlıklı gözüküyor. Bu da sanırım süs domatesi. Emin değilim yalnız. Bodrum papatyaları var arkadaşlar. Çok seviyorum kendisini. Bodrum papatyası. Abla Bodrum papatyası ne kadar?
60.
60 TL'ymiş arkadaşlar. Mini güller ne kadar abla?
50.
Mini güller de 50 TL. Şöyle göstereyim maşallah. Çok güzeller. Sıklamenler var.
Begonya var. Askılı saksıda şeker begonya. Dikenler saçları var arkadaşlar. Ne kadar abla bunlar?
50.
50 TL'ymiş bunlar da. Şöyle. Çok sağlıklılar maşallah. Şurada sarısı var. Arka tarafta beyazı var. Şurada palmeri var arkadaşlar. Palmeri bitkisi. Aa şey sanırım bu. Ne kadar bu abla?
Bu da 100 lira.
Arajman. 100. Arkadaşlar bu arajmanmış 100 lira.
Saksısı zaten 50 lira yani.
Aynen. Şöyle içinde farklı kaktüs cinsleri de var. Bunlar ne abla ya?
Krizantem
Ne kadar?
60 lira.
60 TL'ymiş arkadaşlar bu da. Krizantemmiş. Bunlar ne?
Bunlar Hüsnü Yusuf.
Hüsnü Yusuf. Aa, şöyle göstereyim arkadaşlar. Hüsnü Yusuf bitkisi. Maşallah.
Çoğalan cinsi.
Evet, ilk defa gördüm. Benim bildiğim şöyle kalın büyük büyüyor böyle. Bunlar ne kadar?
Gardenya 80 lira.
Gardenya. 80 TL'ymiş arkadaşlar gardenyalar.
Dua çiçeği var.
Şu dua çiçeği ne kadar?
200.
200 lira. Şu da lavanta sanırım.
Evet.
Ne kadar?
60 lira da.
60 TL arkadaşlar. Biberiyeler var aynı şekilde arkadaşlar. Abla ne kadardı biberiyeler?
O da 60.
60 TL biberiyeler. Şöyle bakacak olursanız büyük saksıda maşallah bayağı da iyi durumdalar kendileri. Sakız sardunyalar var.
35 lira.
35 TL. Çok güzel açmışlar.
Gene bu çuvalla kıyafetini de koydu. Çalışıyor da
Şöyle bu farklı bitki herhalde.
Verdin mi? Kadına vereyim. Duruyordu. Dibine
Kalanşo. Beyaz yapraklı. Şu sakız sardunya yine aynı şekilde kırmızı rengi sanırım. Ve bayağı da uzamış, güzel olmuş bu da. Burada kaktüs ve sukulent cinsleri var aynı şekilde arkadaşlar. Minyatür güller var burada da. Abla buradaki minyatür güller farklı mı? Fiyatları?
Evet.
Ne kadar?
Onlar 20 lira.
Bunlar
Geçen seneden kalma ama çok sağlam çıktılar yani.
evet.
Açınca da güzel açıyorlar.
Bunlar 20 liraymış arkadaşlar. Hatta dibinde bir tane gözyaşı görüyorum. Maşallah. Şu ne kadar abla? 300 TL'ymiş arkadaşlar. Limon servi.
Limon seviyor.
Evet arkadaşlar, burası Mersin Viranşehir. Mersin Belediyesi'nin kurmuş olduğu çiçekçiyi gezdik. Çiçekçileri gezdik. Böyle arz arza 3-4 tane çiçekçi var. Ben 3 tanesini gezdim. Bir tanesini gezmedim arkadaşlar. Gelip size bakabilirsiniz. Bitkiler sağlıklı, güzel gözüküyorlar. İnceleyebilirsiniz. Sevdiğiniz olursa da alırsınız zaten. Bu arada şöyle göstermek gerekirse maalesef çadırlar hala duruyor. Depremden dolayı hala korkan insanlar var sanırım ki ben de biraz depremlerden dolayı çekiniyorum. Allah'ın izniyle bugünleri de atlatırız. İnşallah tüm Türkiye yarasını kapatır arkadaşlar. İnşallah bu travmalarımız bir an önce geçer. Zor da olsa geçmesi ümidiyle. Çok zor olacak büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videomu beğenip abone olur musunuz? Görüşürüz. Bay bay.